Gruplar adına yapılan konuşmalar tamamlamıştır. Şahsı adına ilk söz Adana Milletvekili Sayın Bilal Bilici'ye aittir. Buyurunuz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz üzere Lübnan tezkeresi üzerine toplanmış bulunmaktayız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarıyla oluşturulan misyonlara her zaman destek verdik. Bu tutumumuz değişmedi. Bugün tezkereye olumlu oy vereceğiz ama çekincelerimizden de bahsedeceğim. Bu vesileyle yurt içi ve yurt dışında görev yapan bizlerin güvenliği için kendi canlarını seferber eden kahraman askerlerimize de milletimizin evinden selamlarımı iletiyorum. Orta Doğu ne yazık ki büyük bir istikrarsızlığın merkezidir ve Lübnan ise bu istikrarsızlığın 10 yıllardan beri içindedir ve merkezi hale getirilmektedir. Lübnan istikrarsızlık bataklığına dönüştürülmektedir. Bu da görmezden gelinemez. Lübnan'ın İsrail ile olan sorunları, geçmiş Suriye'deki Esad rejiminin Lübnan'ı bir nevi arka bahçesi gibi görüp kendince domine etmek istemesi ve İran'ın Hizbullah üzerinden Şii nüfusla da bağdaştırarak güçlendirme çabası, iç savaşın yarattığı derin bölünmeler, travmalar ve etnik, siyasi, ekonomik meseleler ülkenin istikrarını bir türlü sağlayamamasına yol açmaktadır. Geçmişin ticaret, kültür ve sanat merkezlerinden biri olan Lübnan, özellikle Beyrut'un durumu ise içler acısıdır. Birçok yabancı güç ve yabancı devletler Lübnan'da hem söz hakkı, hem hakimiyet, hem de çıkarlarını gözeterek Lübnan'ı apaçık bir şekilde vekalet savaş alanı haline dönüştürmüşlerdir. Bugün bu tezkere 1978'de Birleşmiş Milletler görev gücü olarak başlayan 50 ülkeden 10 bini aşkın askerin yer aldığı ve 2006 yılından itibaren ordumuzun da barış için katkı sunduğu bir sürecin de devamıdır. Lübnan özelinde bölgedeki terör yapılanmaları ile mücadele edilmelidir. Evet, edilmelidir çünkü terör yalnızca bir ülkenin değil, bir milletin değil, bir bölgenin değil, tüm insanlığın ortak düşmanıdır.
Orta Doğu'da büyük güçlerin vekalet çatışmaları sürmektedir. Lübnan'ın ve bölgenin bu savaşlardan kurtulması, yeniden istikrara kavuşması için herkes üzerine düşen görevi de yapmalıdır. Lübnan bugün sınırlarını koruyamayan bir ülkedir. Lübnan bugün kendi halkının tam olarak can ve mal güvenliğini sağlayamaz bir durumdadır. Bu coğrafyanın en çok ihtiyaç duyduğu şey ise huzur, güven, barış ve istikrardır. Barışın sağlanmasında Birleşmiş Milletler öncülüğünde kolektif bir çerçevede mümkün olan ve maalesef UNIFIL'in istenilen düzeyde etkili ve caydırıcı olamamasını da burada not ediyorum. Bugün bölgede görev gücü sayesinde şiddetin bir nebze azalması, insani yardımların ulaşması ve altyapının yeniden kurulması sevindirici gelişmeler arasındadır. Bu adımların barışın kalıcı hale gelmesi için de devam etmesi en büyük temennimizdir. Vurgulamak istediğim başka bir nokta var. Askerimiz 2006 yılından beri bölgede barış için görev yapmaktadır. Devlet yönetiminde ve dış politikada devamlılık esastır ama mevcut iktidar zikzaklar arasında gelip gitmektedir. Özellikle bizler Atatürk vizyonuna sadık kalarak yurtta sulh, cihanda sulh diyoruz. Dış politikadaki temel duruşumuz da nettir. Şimdi çekincelerime geliyorum. 9 Ekim 2025 tarihinde imzalanan ateşkes savaşı dondursa da bölgede tamamen bir barut fıçısıdır bu durum. Her an yeniden alevlenme riski de vardır. Bu nedenle Gazze meselesi tekrar Lübnan'a doğru genişleyebilir ve Lübnan'daki askerlerimiz için öngörülemeyen güvenlik tehditleri oluşabilir. Bu konuda da tedbirli olmakta fayda var. Tezkereye gelince tezkerede uluslararası hukuktan doğan haklar vurgulanmakta. Ama bu uluslararası hukuktan doğan haklar bu iktidar tarafından Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için ise göz ardı edilmektedir ve hiçe sayılmaktadır. Barış gücü olarak görev alacak olan askerlerimizin misyonu bölgede huzuru, güveni ve istikrarı sağlamak. Ama bunun dışında gelin görün ki istediğimiz huzur, güven, istikrar Türkiye'nin içinde, yurt içinde var mıdır ve mevcut mudur? Bunu sormak istiyorum. Ama bu mevcut değildir. Ne yazık ki Türkiye bu iktidar tarafından sırf seçimleri kazanabilmek için medya ve troller yoluyla kutuplaştırıldı. Türkiye huzurunu kaybetti.
Ülkenin kaderi liyakatsiz ellerin yönetimine bırakıldı. Türkiye güvenini kaybetti. Türkiye'ye biçilen bu çarpık düzenin devam etmesi için her yol denendi. Türkiye istikrarını da kaybetti. Türkiye'de hukuk talimatla işleyen bir düzene teslim edildi. Türkiye adaletini de kaybetti. Birileri istedi diye yasalar keyfi şekilde değiştirilemez. Yasa dediğin açık, anlaşılabilir, öngörülebilir olmalı. Kanunları uygulayacak kişiler keyfi olarak hukukun üstünlüğünü engelleyemezler. Yargı mutlaka bağımsız ve tarafsız olmalıdır. Bağımsız ve tarafsız olmayan yargı sadece hukuk görünümlü bir tiyatrodur. Ancak Türkiye 2024 yılı içerisinde Dünya Hukukun Üstünlüğü Endeksinde 142 ülke arasında 117. sırada yer almaktadır. Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarının dahi tanınmadığı bir ülke hukuktan ve adaletten söz etmek mümkün değildir. Ayrıca 2024 Kasım ayı itibariyle AİHM önünde bekleyen 22.450 başvuru ile Türkiye mahkemenin toplam dosyaların %37'sine tek başına sahiptir. Demokrasi sadece seçimden ibaret değildir. Basın özgürlüğü ve ifade özgürlüğü gerçek bir demokrasinin vazgeçilmez unsurlarındandır. Ancak Türkiye yine 2024 Dünya Basın Özgürlüğü Endeksi arasında gerilemiştir. 180 ülke arasından 158. sıradadır. Adaletin olmadığı bir yerde hiçbir şekilde kalkınma da olamaz. Türkiye yine 2025 yılında Ekonomik Özgürlük Endeksinde ise 184 ülke arasında ancak ve ancak 111. sırada yer alabilmiştir. Bugün 27 AB üyesi ülkenin 20'sinden büyük, Avrupa'nın ve Türkiye'nin en büyük şehrinin belediye başkanı ve cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu, adaletsizliğinin ve birilerinin seçimi kaybedeceğinin anlaması sonucu şu anda Silivri zindanındadır. Bugün Ekrem İmamoğlu dışında Zeydan Karalar Başkanımız, Muhittin Böcek Başkanlarımız gibi Türkiye'nin metropol kentlerinin belediye başkanları, ayrıca Mehmet Murat Çalık, Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar, Seyhan Belediye Başkanı Oya Tekin başta olmak üzere birçok belediye başkanlarımız hukuksuzca cezaevlerindedir. Biz diyoruz ki herkes için hak, hukuk, adalet. Gerçek demokrasi ancak halkın sesine kulak verildiğinde, vatandaşın katılımını teşvik edildiğinde, protestolara tahammül gösterildiğinde ve özgürlükler korunduğunda kalıcı hale gelir. Düşünce tarihine şekil veren ünlü filozof John Locke der ki, hukukun bittiği yerde gaddarlık başlar.